Abi sen ne yapıyorsun ya, hıh? Bana hesap ver, sen ne yapıyorsun? Alt tarafı kızdan özür dileyecektin. Niye açılıyorsun kıza, her şeyi anlatıyorsun? Bana bak, kuralları unutma. Zaten dördü de aynı. Neden? Çünkü pekiştir diye, tek bir kural var. Ben ne yapıyorum ya? Kendi bir benlik yarattım, kendi kendimi uyarıyorum, iyice kafayı yedim ya. Vücut kimyamı bozdu bu kız. Allah'ım sakinleş, rahatla. kurcalama. Sağ o ne? Sağ mı yazmış mı ya? Sıla falan yazacaktım herhalde. Hmm, çok anladım. Ay sana ne ya? Sen oraya maddeler yazmışsın ama o bir şeyin kısaltması. S harfiyle başlıyor. Bulacağım bak. Sabri. Sen yine Sabri ile buluşacaksın değil mi? Sen adam olmazsın demek. Oldu mu? İçin rahatladı mı? Sen kafayı mı yedin ya? Yo kafayı falan yemedim. Gayet sağlıklıyım ben. Hatta burada kafası çalışan tek kişi benim. Aha. Sen Sabri ile buluşacaksın yine, benim de başımı yakacaksın. Ben önceden tedbirimi alıyorum. Sen neden her sıkıştığında sürekli eski meseleleri benim hatalarım bulup su yüzüne çıkartıyorsun acaba? Ayrıca daha yeni özür dilemiş birine göre fazla cesursun. Özür dilemek bir erdemdir. Ayrıca ben niye üste çıkmak isteyeyim ki? Yani onu bir anlasam. Anlaşılacak bir şey yok. Benim de sana anlayışlı davranacak halim yok. Git yap, ne yapıyorsan yap ya, beni de rahatsız etme. Yatacağım tabii, ne yapacağım? Ne yaparsan yap ya, bana ne işte onu diyorum. Beni rahatsız etme de ne yaparsan yap. Se a o Gel gel daha gel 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 sonuçları gör gel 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 gel. Ya <laughs> biraz abartmıyor musun Mosin? Abartıyoruz abartıyoruz gel daha abartıyoruz rekabetinde bir tadı vardır ama en yakın rakibinle aranda uçuru fark olursa oyunun tadı kaçar tabii. ama bu kaybeden için böyle ama kazanan için ballı kaymaklı fıstıklı dondurmalı ekmek kadayıfı moda mu zirvede? Ay Mosin iyi de yani ne bileyim şuna tabletten bakabilirdin ne gerek var böyle bir şey? Dur şimdi dur. Tabletten bakacak olanı arıyorum zaten. <laughs> Alo. Oo Rıfatçım. Ya merhaba. Ee, dedim ki bu benim sesimi duymadan rahat edemez. E, ee, kötü bir zaman da aramadım değil mi? ya da kötü haberi benden almayasın inşallah. Ya, tamam kabul bu seferlik geçtim beni. Ya Rıfat bu ikinci roundu kazanmanın şerefine bir yemeği hak ettik mi diyorum ha? Ne dersin? Gerçi vaktim varsa tabii. Çünkü böyle kriz zamanlarında insanın işten başına alacak vakti olmaz da o yüzden. Seversin sen o adamı hani beş dakikada değişir bütün işler diyeni. Severim tabii severim. Ya Rıfat bak her şey değişir. Hayat değişir, mevsimler değişir ama ...senle olan rekabetimiz asla değişmez. Bir <laughs> İkinci sıraya düştüğünde bu kadar sevsen oyunumuz. <laughs> Vallahi bak çok seviyorum ya. Bilhassa neyi seviyorum biliyor musun? Şimdi bazen beni arıyorsun ya... ...bakıyorum senin numaran, açıyorum telefonu, senin sesini duyuyorum. Aa, ee, Bosuncuk ikinci, niye düştünüz, ne yapacaksın şimdi filan diyorsun ya. Beni nasıl kamçılıyor biliyor musun? Hadi bakalım Bosun diyorum, geç makinenin başına... ...geç düvenin başına kaptan olarak diyorum ki şu yarışta hadi birinci ol. Vallahi billahi bana yaşam mücadelesinde böyle öyle bir katkı sağlıyorsun ki ya sana minnettarım ya, minnettarım. Hadi hadi hadi, sen bitirdim seni Rıfat diyorsundur. Ha şimdi ben bunu yemeğe çıkabiliriz diye bir davet olarak algılayabilir miyim ha? Ne diyorsun? <laughs> şimdi kapatmam lazım, haber veririm ben sana. Evet, evet, <laughs> verirsin ya, verirsin. <laughs> Sinirinden telefonu yemezsen bana haber verirsin. <laughs> delirmiştir şimdi bu? Ay Muhsin ya vallahi sanki adamı gördüm böyle telefonu yedi falan demeler ya ne abarttı ne abarttı ha. Vallahi ben olsam delirirdim. Yalnız telefonu yemezdim etraftaki her şeyi katır kutur katır kutur yerdim. Çıldırırdım ya. bak bak geçtik işte ya. Bak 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 şuraya bak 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 gökyüzündeki yıldızlar gibiyiz. Bu da mu birinci oldu. Oh be oh gel seni yapayım. gel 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 gel. Oh. oh. Geçtik, geçtik, geçtik. <laughs> <Çocuk> gibi bir yeminle. yemin galibiyet galibiyet galibiyet. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. kadar Bu pembe rüyalar